Evet arkadaşlar bugün 20'ye katladan kazıdım. Gördüğünüz gibi. Bunda x2 bulduk arkadaşlar. 20 lira. Gördüğünüz gibi. Bunda da buldum arkadaşlar. X2 40 lira. 60 lira yaptım. Bunda da buldum arkadaşlar. X2 20 lira 40 lira. Gördüğünüz gibi. Bunlarda bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu boş çıktı. Bunda bir şey çıkmadı. Gördüğünüz gibi. Bunda arkadaşlar X2 çıktı. 20 lira yani 40 lira. Bunda da arkadaşlar X2 çıktı. 20 lira. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.